Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün annemin bana Trendyol'dan hediye olarak almış olduğu üç D kalemin açılımını çekeceğim. İlk başta sizlere kalemi tanıtacağım. Bu kısımda hangi renklerin olduğu gösteriyor bu şekilde. Burada ismi vesaire yazıyor. Burada içinden çıkanlar yazıyor. Zaten içinde göreceksiniz. Burada da nasıl kullanabileceğinizi gösteriyor kalemi. Burada da bu şekilde bir yazı var. İsterseniz hemen açalım. Evet, açıyorum. Açtığımda ilk başta bu şekilde kalemin kullanım kataloğu ve hepsinin bu şekilde kullanım kataloğu çıkıyor. Şimdi içindekileri göstereceğim sizlere. Bu şekilde plastik bir fitil çıkıyor. Bunlarla şekil vereceğiz. Bunlarla bir şeyler yapacağız. Bu şekilde siz farklı yerlerden bunları ayrı bir şekilde satın da alabilirsiniz. İçinden bu kendi çıktı. Başka videolarımda da zaten bunlarla yaptığım şeyleri çekeceğim. Bu şekilde bunu yapmak için bir kalem çıkıyor. Hemen açıp geleceğim. Evet arkadaşlar, kalem bu şekilde. Kalemin silikonu eritebilmesi için bu şekilde fiş gibi bir şey var. Elektrikli çalışıyor. Burada da böyle bir otomatı var. Otomata da kalemimizi hatta koyalım hemen. Bu şekilde kalem durabiliyor otomatın üstünde. Bu fişi takarak da silikonu eriterek istediğimiz şekilleri verebiliyoruz. Zaten üstte de birkaç tane örnek vermiş bizlere. Bu şekilde Eyfel Kulesi ve bir kelebek yapmış. Arkadaşlar videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bununla böyle bir şeyler yaptığım videolarda gelecek zaten. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşürüz.